Hoş geldiniz. Tayyip Erdoğan kürsüde müjde verip reklam yapıyor. Yurt dışındakilere yuvam hesabını önererek yüzde dört faiz vaat ediyor. İyi ama bu Erdoğan değil miydi kısa süre önce faiz için Nas'ın emri varken size bize ne oluyor diyen savrulma görüyorsunuz devam ediyor. Suriyelileri bir gün asla geri göndermeyeceğiz derken ertesi gün göndereceğiz. Daha sonraki günde evlerini inşa ediyoruz, bitince kendileri dönecekler diyor. An itibarıyla o kadar çaresiz halde ki yıkılmadık ayaktayız mesajını verebilmek için kısa süre önce ey A K P'li kardeşlerim, bu kadar pislik yapan yalancı bir adamın arkasından gitmeyin diyen mesaj atan İsmail Ok isimli milletvekilini bile önceki gün törenle partisine alabiliyor. İflas ve çöküş o halde ki bizzat A K P'li bakanın ifadesiyle yirmi beş milyon kişi devletten yardım alamazsa açtır ki ekonomideki bu çöküşü uluslararası göstergeler de teyit ediyor. Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bile dünyanın on yedinci büyük ekonomisi iken Tayyip Erdoğan yönetimiyle yirmi üçüncülüğe geriledi. Oysa hatırlayın, A K P'nin iki bin yirmi üç hedefi dünyanın en büyük beş ekonomisinden biri olmaktı. Bakın, uzun dönem Batı dünyasının ambargosu altında bulunan İran, iki bin on beş senesinde dünyanın yirmi birinci ekonomisi, Türkiye ise on altıncı ekonomisiydi. Bugün itibariyle İran on dördüncü büyük ekonomi, Türkiye ise ifade ettim yirmi üçüncü ekonomi. Şunu da söyleyeyim, yine dün I M F yayınladı ve dedi ki Türkiye iki bin yirmi ikide çok kötü bir süreç yaşayacak. Yani büyüme düşerken enflasyon oranı da yüzde altmışın üstünde olacak. Günü kurtarma adına uygulanan kur korumalı mevduat ambalajı ile sadece üç ayda yirmi beş milyar lira ilave faiz ödenirken dün itibarıyla dövizle ödeme yapmak, dövizle ticaret yapmak da yasaklandı. Yani bin dokuz yüz yetmişli yıllara bu şekilde geri dönülmüş oldu. Garabet müteahhitlere enflasyon farkları anında hemen ödenir ve on bin şirkete getirilen vergi istisnaları ile bir anda on bir milyar lira yok olurken açlık sınırının altında maaş alan emeklilerin ikramiyelerine bir kuruş bile zam yapılmaması, arttırılmamasıdır.
Bu arada Dünya Bankası dün yine küresel gıda krizine dikkat çekerken yeni Tarım Bakanı Vahit Kirişçi Afrika'da tarım yapma projesine desteği arttıracağını açıkladı. Evet, bir yanda Toprak Mahsulleri Ofisi Türkiye'de ithalat birimi açarken öbür tarafta üretim adresi olarak Türkiye değil Sudan, Nijer ve diğer Afrika ülkeleri gösteriliyor. İyi de kiralanan topraklardan an itibarıyla yıllar oldu bir kuruş gelir yok. Dahası binlerce kilometre öteden gelecek tarım ürününün fiyatı nakliye ile zaten artacak. Yani avantaj söz konusu değil. Öyleyken birileri halife ya sırf ümmete destek adına böylesi akıl almaz şeylerin sürdürülmesini istiyor. Değerli dostlar, diğer önemli haber ve perde arkası da şöyle. Bursa'daki cezaevi arabasına yapılan saldırıyla İstanbul Gazi Osman Paşa'daki TÜGVA binasına bomba konmasına dikkat diyorum. Zira bu olaylar Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'un da dediği gibi önümüzdeki günlerde olacakların işareti gibidir. Keza yine dün büyük şehirlerde bombalamalar yapacak iki P K K'lının yakalandığı haberi yine ilginçtir. Bütün bunlar için Ankara'da yapılan yorum yoksa iki bin on beş Haziran seçimleri sonrasına mı dönüyoruzdur? Evet, insanların terörle korkutulup güvenlik kaygısı hayat pahalılığının önüne mi geçirilmek isteniyor gibi sorular vardır ki durumdan vazife çıkaracak örgütlerin varlığı da biliniyor. Aynı şekilde bombalamalar ve siyasi cinayetlerle oluşturulacak kaos ortamı ve gerginleştirilecek atmosferle olağanüstü hal rejimine geçileceği değerlendirmeleri de söz konusu ki seçimin bile böyle bir ortamda yapılmaya çalışacağını bile söyleyenler var. Özetle seçime yaklaşıldıkça daha önceki videolarımda ifade ettiğim gibi hiç ama hiç arzulanmayan şeylerin olması muhtemel gibidir. Lakin şunu ifade edeyim, seçim öncesinde terörün birden alevlenmesi iki bin on beş sonuçlarını vermeyecek, tersine kitleleri geçmişi sorgulamaya itecektir. Aynı şekilde ülkeyi olağanüstü hale hazırlayalım derken Allah korusun bin yıldır hiç olmayan kardeş kavgalarına, yani iç savaşa bile sebep olunabilir. Başka bir anlatımla birileri koltuğu koruyayım derken ülke kargaşaya düşebilir. Aman dikkat diyerek herkesi uyarıyorum. Gelelim Ekrem İmamoğlu'na dört yıllık hapis istenmesine.
Önce şunun altını çizeyim. Yargı bugün sarayın infazcısı görüntüsündeki verilen pek çok karar bu imaja katkı sunuyor. Man Adası davasından Sedat Peker'in tarihi açıklamalarına kayıtsız kalınmasına kadar abartısız onlarca hadisede yargı iktidarın tabancası hüviyetindeydi. Kuşkusuz bu durum bütün yargıçlar için geçerli değil. Lakin özellikle A K P teşkilatlarından seçilip hakim ve savcı yapılanların adalet kurumunda operasyon görevlisi olarak çalıştıklarına dair genel bir kanaat, algı söz konusu ki bu bakışı destekleyen kararlar da var. Mesela iki polisi şehit eden Hizbullahçılar dava on yılda sonuçlandırılmadığı için serbest bırakılıp yurt dışına kaçmalarına zemin hazırlanırken Sedef Kabaş'ın kullandığı atasözünü tweet atarak paylaşıp sadece on beş dakika içinde silen yirmi yaşındaki Alp Emeç isimli genç apar topar hapse atıldı. Söylenen ve görünen iktidarın koltuğunu koruma adına seçim sürecinde, hatta seçim gününde yargıyı kullanacağı ki seçim kurulu başkanlıklarına kıdemli hakimler yerine A K P döneminde mesleğe alınanların tercih edilmesi bundan deniliyor. Buradan hareketle yargıda dün FETÖ'nün egemenlik kurması misali bugün benzer durum iktidar adına geçerli. Yani açık bir siyasal vesayet söz konusu. O kadar ki İslamcı üç cemaatin yargıyı kontrol ettiği her yerde dillerde. İşte böyle bir yargı sisteminin Ekrem İmamoğlu için İstanbul seçimi esnasında Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla dört yıl hapis istemesine şaşırmamak gerekiyor. Peki o davadan bir sonuç çıkar mı derseniz, hayır, sonuca tesir edecek bir şey olmaz. Zira bin dokuz yüz seksen dokuzdaki belediye başkanlığı seçiminde Tayyip Erdoğan görevli seçim kurulu başkanı hakim için sarhoş gibi ağır ifadeler kullanmasına rağmen sadece altı ay hapis cezası almış ve bugün Cumhurbaşkanıdır. Bu itibarla ceza verilse bile Ekrem İmamoğlu'nun seçilme yeterliliğine engel çıkmayacak. İlaveten böyle bir suçlama İmamoğlu'nu mağdur yapar ve büyütür. Yani anketlerde sonlara düşen Ekrem Bey'i kitlelere yeniden hatırlatır ki iktidarın emin olun istediği zaten bu. Zira Tayyip Erdoğan rakip olarak Mansur Yavaş'ı değil Ekrem İmamoğlu'nu istiyor. Erdoğan ülkücü kökenli Mansur Bey'e P K K üzerinden saldıramaz. Oysa Ekrem İmamoğlu'na saldırabilir. Zira Selahattin Demirtaş bile bir hafta önce Ekrem Bey'e desteğini ilan etmişti. Saray milliyetçi oyların İmamoğlu'na gitmeyeceğini, lakin Mansur Yavaş'a banko gideceğini gördüğünden, bildiğinden Ekrem İmamoğlu'nun imajına katkı sunup rakibi olmasını istiyor. Hadise aynen budur. Ayrıca sarayın elinde Ekrem İmamoğlu hakkında seçimde kullanacağı çok önemli belgeler ve dinleme tapelerin olduğu konuşuluyor ki buna benzer şeyler mesela Mansur Yavaş için yoktur. Dünden ilginç bir başka haber, Kemal Kılıçdaroğlu'nun evdeki elektriğinin faturasını ödemediği için kesilmesidir ki bu gelişme elektrikteki korkunç fiyat artışı ve bu sebeple elektriği kesilen dört milyon ailenin dramını gündem yapmak için önemli ve değerliydi. Nitekim C H P liderinin bu durumu dün dünya medyasında bile haber oldu. Doğruya doğru Kemal Kılıçdaroğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri son dönem ses getirecek tarzda iyi muhalefet yapıyorlar. Diğer ilginç haberlerde şöyle, iktidar Ensar Vakfı'na Urla'da denize sıfır konumunda olan kırk dönüm yeni bir araziyi kırk dokuz yıllığına bedelsiz olarak tahsis etti. Proje ise burada kurulacak tesislerle dindar ve kindar nesil yetiştirmektir. Tablo bu iken sözde milliyetçi lider Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan'a hala doksan dokuz adet gül gönderebiliyor ki ne demek lazım, takdirini size bırakıyorum. Bir başka gelişme, Türk Hava Yolları yönetiminde olanlara yüzde yüz doksan zam yapılması ki orada bulunan isimlerin pek çoğu sarayın çok yakınlarıdır. Evet, emekliye bir kuruş bile ikramiye arttırılmadığı gün iktidar kendi adamlarına, ekibine, kadrosuna böyle bir artışı uygun görüyor. Ondan sonra da haktan, hukuktan, adaletten söz ederler. Oysa İslam'ın peygamberi Hazreti Muhammed'in sözü yani hadisi net ve şöyle deniliyor. Bir saat adaletle hükmetmek bir sene ibadet etmekten daha hayırlıdır. Değerli dostlar, gülünecek bir başka haberse Çanakkale'den geldi. Valilik Ankara'dan gelen emirle feribot ücretlerine zam yaptı. Niye mi diye sorarsanız arabalar ucuz olan feribotla değil, yeni yapılan Çanakkale Köprüsü'nden geçsin diye. Şaka yapmıyorum. Adeta köprüden geçmeyeni falakaya yatıracaklar. Zira malum köprü için müteahhide verilen garanti günlük kırk beş bindir ki bu sayıya erişilmesi için köprüden her iki saniyeden bir araba geçmesi gerekiyor.
Oysa an itibarıyla bırakın iki saniyeden bir, yüz yirmi saniyeden bir bile araç geçmiyor. Her şey ortada. Köprüyü yapmakla amaç yandaş müteahhidi zengin etmek olunca bu tür manzaralar ortaya çıkıyor. Sonuçta olan da yağmurda, doluda, ucuz halk ekmek kuyruğunda olan halkımıza oluyor. Çünkü faturayı onlar ödüyorlar. Başkentten ilginç bir başka gelişme de A K P'deki trollerin bizzat Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop tarafından afişe edilmesi, ortaya çıkarılması. Bakın doğruya doğru Mustafa Şentop namuslu bir hukuk adamı ve kanun kural dışına çıkmıyor. Öyle olduğu için de Berat Albayrak'ın kontrolünde olan pelikan gibi olmayacak şeyleri talep eden yapıların hedefindedir. Aynı şekilde Süleyman Soylu ile çevresi de hukuka bağlı T B M M Başkanı'ndan hiç hoşlanmıyor. Dolayısıyla A K P trollerinin meclis başkanını hedefe koyması bundan dolayıdır. Önemli husus ifade ettim. Sarayın finanse ettiği troll ordusunun varlığının bizzat meclis başkanı tarafından bir kere daha resmen teyit edilmesi. Evet, devlet millet parası ile sosyal medyada kim ya da kimler algı mühendisliği yapıyor ortadadır. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.